Bazı şeyleri anlatmak için önce derin bir nefes almak gerekiyor. O nefesin içinde geçmişin tozu, bugünün kiri ve yarının belirsizliği var. Ama siz nefes almayın lütfen. Çünkü oksijen bile lüks sayılabilir artık. Hele emekliyseniz. Hele o maaş zaten lüks değil de rüyet seviyesindeyse. Burada hikayenin kahramanları 1500 TL'lik elektrik faturasını görünce gözleri dolan. Pazarda limonun tanesini sorup kalsın diyen emekli teyzeler. Evet, onlar. En büyük suçluları yaşamak, en büyük düşmanları ise sistem. Ama sistem öyle güzel işliyor ki, hayır yani saat gibi demeyeceğim. Çünkü saat arada durur. Bu durmuyor. Hep ileri. Hep daha derine domaltıyor. Yargıtay Genel Kurulu dedi ki, emekli maaşına da el konulabilir. Eğer tüketici kredisi borcun varsa. Nokta. Bu kadar. O esnada sahnede yerlerde sürünen bir vicdan. Kuliste göz göze gelmemeye çalışan anayasa maddeleri. SGK kanunu bir köşede surat asıyor. Ama ne fark eder değil mi? Yani yasalar zaten ne için ki? Süs gibi, vitrin gibi, evin salonunda sadece misafir gelince açılan dantel gibi. Yeter ki kimin elinde güç varsa onun hoşuna gitsin. O hoşnut olsun. Bankalar bizim gerçek yöneticilerimiz. Çünkü bu dünya ölümlü dünya ve hayat geçici. Ama modern kölelik ve krediler baki. Bu arada bazı mahkemeler dur bir dakika demiş. SGK yasasında hala açıkça yazıyor. Haciz edilemez demiş. Yani bu hakimler hala okuma yazma biliyor belli ki. Fakat içtihat öyle demiyor. İçtihat bir nevi hukuk sistemimizin influencer'ı gibi. Trend neyse onu belirliyor. Biliyorum içinizden ama krediyi kendi rızasıyla çekti diyenler var. Hatta belki gururla söylüyorsunuz bunu. Kimse zorlamadı ki. Ay Allah razı olsun. İşte sistemin istediği vatandaş tipi. Sefaleti özgür irade sanan, aç kalmayı tercih zanneden, köleliğe sorumluluk diyen. Bravo. Tam puan. Lütfen sizi en yakın kamu bankasına alalım. Çünkü borcunuzu yapılandırmamız gerek. Emekli maaşına el koymak bu ülkede sadece hukuki değil, felsefi bir problem. Çünkü mesele sadece paraya el koymak değil. İnsanın biriktirdiği onura, yaşadığı yıllara, göğsünü gere gere ben bu ülkeye 40 yıl verdim diyebilme hakkına da el koymak. Ama tabii o onur da artık bir borç kalemi. Vadesi geçmiş, faizi yüksek. Biliyor musunuz? Bu ülkede kredi kartını borcunu ödeyemediği için intihar eden insanlara Tüketim çılgınlığı kurbanı deniyor. Oysa o insanlar çoğu zaman sadece çocuğuna mont almak istemiştir. Ya da pazarda üç çeşit meyve almak gibi büyük hayalleri olmuştur. Ama sistem onların peşinden önce banka, sonra haciz memuru, sonra da şunu sat, bunu bozdur tavsiyeleriyle koşmuştur. Sonunda ruhlarını bozdurmuşlardır. Ve halk, ah o halk, ne yapalım borç borçtur deyip omuz silker. Ben olsam o krediyi almazdım der. Sen zaten almadın. Çünkü o alacak gibi bankan bile olmadı. Ya da zaten seni kredi görmedi. Ne şans ama. Sistemin sana bile güveniyor. Ama umut da lazım tabii. Yoksa nasıl sabahları uyanacaksın? Belki bir gün hukuk devleti denen şey yeniden çıkar karşımıza. Belki bir emekli maaşını hacizsiz almanın nasıl bir his olduğunu unutmadan ölür. Belki o zaman SGK yasası ile Yargıtay içtihatı el sıkışır. Belki o zaman hak, vicdan, ahlak yeniden aynı cümlede geçer. Ama bu ihtimaller için önce ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Kafamızı telefondan kaldırmak. Sandıkta gerçek bir seçim yapmak. Birbirimizi borçlarımızla, sefilliğimizle yargılamayı bırakmak. Ve en önemlisi hala düşünüyor olmaktan utanmamak. Çünkü düşünen insana düşman olan sistemler en çok düşünen insanlar yüzünden çöker. Ya da en azından biz öyle sanalım. Çünkü Umut da artık emekli. Maaşı hacizli, borcu çok.